Arada hala abone olmadıysanız geçmişinizi. Arkadaşlar merhaba, benden uzun süredir Valorant istiyorsunuz ve ben de uzun süredir çekmeye çalışıyorum. Bu yan ekranı bir kaydı. on dakikadır bunu yan ekrandan
Attım sana davet.
Dur geliyorum.
Icebox'ını
Şimdi bitince gel.
o zaman alacağımız
Bak şimdi Icebox'a aynı tepkimiz.
çarı gösterelim ve on dakika bekleyelim, ondan sonra alacağız. Valorant'ın kültürü böyleymiş arkadaşlar. Alacağın çarı gösteriyorsun, on dakika bekleyip en sonunda pikliyormuşsun sana. Hasan koyduğun niki başlarım var ya on numara ya şu an, Allah canım. Valorant kültürü al. Adam almış, piklemiş, kitlemiş, dakika daha otuz ha. Ben geçen yaptım bunu, bana sövdünüz yayında. Beni bekliyor herkes. Bekleyin lan. Bekliyorum. üç saniye kadar beklettim. Valorant kültürü böyle bir şey. Geçen yayında bana öyle dediler. Takım bana sövdü o yüzden. Takıma gelen bu çocuklarına buradan selam.
Hadi kazanalım kanks manks edeceğim.
Kafalara denk. Ya gelme, tanıma beni. Tanıma beni, senin belanı. Dayı indir bakayım smoke'ları. At bakayım.
Oy.
on canı var ya, headshot attım orası.
Bir düşman kaldı.
Ya şu crosshair'ı istiyorsunuz biliyorum da veremem
Yarrak Hasan ne ya?
İnek avlayacak herhalde o cross ne ama?
arkadaşlar. Veremem, veremem.
Ha kanka.
Cross'la inek avlayacak herhalde diyorum.
Numara oynuyorum arkadaşlar. Ya yayın dışı oynarım da işte yayında da bunlar yani oynanmıyor arkadaşlar yayında, iyi iyi yani.
Vuruyordu. bir altı cross, bir altı large cross.
<laughs> Acaba ne anlatıyordum ben bile ne anlattığımı unuttum. Kardeşim sen mimar mısın? Mimarlık okuyorum ya şimdi.
Anıldık.
Hangi üni?
Kıbrıs Üniversitesi, Kıbrıs kanka. Hangi üniversitesi?
Kıbrıs'ta da yani üniversite okuyorum demez. Kıbrıs Üniversitesi'ni de yani üniversite.
Güzel Medipol Üniversitesi güzel kanka mimarlığı.
Yok değil kanka. Bir tanesi burada ya. Çok eminim. Burada bek, şurada bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Son adam A'da, Aa değilmiş o. Adam oğlum ben ne sesi duydum o zaman? Ben niye gayipten sesler? SteelSeries. Bana sponsor olursan çok benim abim de Medipol Üniversitesi'nde. İyi takım inanılmaz toksik olmayan insanlar dolu ama birazdan birinin anasını sövüp kışkırtacak. Burada burada A'da A'da.
Jet neredeydi?
A site. Hadi oğlum başarabilirsin. Aa! Daha fazla Valorant istiyorsanız atabiliriz ama
Skin olan var mı? Skin.
<laughs> Bu ben amına koyayım.
<laughs>
ananı Elvis Tolis Kenji.
Toksik olmayan takım geldi. Birazdan bir arasına sövüp kışkırtacağım herifi.
Olmadı bir dakika. Ben şişko olsam tatlı olurum ha, baksana şuna.
<laughs> Ko Komutan crosshair der geçerim.
Kasan için kasan.
Benziyor.
Kasan jet için silah. Oğlum nasıl cross koyuyorum baksana. Lan yüz canmışım ama.
O adamın
Elin kolun yok diyenlerin girsin. Ben vurmadım.
Şaka mı?
İyi geldi. Yok edildi.
Ya kas.
Aha.
Sağından gelecek Seç, eminim.
Bura nere?
A'daydı o kanka.
Direnmeyi bırak.
Brim skinli şey atıyor. Bu çocuk ona tatmin oluyormuş. Oğlum saçın böyle, saçın deve kuşu gibiymiş. Niye söylemedin? Abi insan yorumlara yazmaz mı saçın deve kuşu? Oyunu yayınlarda oynayınca bok gibi de.
Hepsi burada bu arada. Üç kişi var burada.
Jet in.
Birini
Omen fena vurdu. Oğlum bu ne lan? Bu uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor ama.
Bir düşman kaldı.
Gel bir daha gel. <laughs> Beyler ben malım bir tık fark ettim. Bu oyun easy oldu. Bu oyun easy peasy. Rakibi skeezy. Tolunay çok terbiyesiz bir insan. C S oynuyor mu kanks?
eskiden oynuyordum kanka.
Oğlum entry fragger babanız gel. Ne oluyor?
Burada da bitiyorum ya, eskiden oynuyorduk.
Oo bu çok aşağı indi.
Aman koyayım.
Oğlum bu ranked maçı değil miymiş lan? Biz ranked'a girmem. Bu ranked maçı değil mi arkadaşlar? Ben ranked'a girdik sandım lan. Allah adam kaldırdı.
Nerede kaldırdı?
A tarafında.
B'de B'de kaldı.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ne oldu?
Sağ tık spreyi yapmayacaksınız abi. Yapmayacaklar lan.
Yük kal.
Adam fullken can çekti arkadaşlar. Bu oyun böyle oynanmaz. Şimdi s**eyim seni. Crosshair'ımı beğendiyseniz arkadaşlar götünüze sokabilirsiniz.
Düşman görüldü.
on numara yavaşlatma attım. Ananı. Bak bak şu şu flash'ın klaslığı izle şimdi. Bu ne? Omen burada A'da. Omen öldü. Dikkat abi aman ha.
Bir düşman kaldı.
Belki şu tuvalete git artık.
Sage sağda mı?
Gidiyorum kanka şunu.
Hadi artık. Sancılanıyorsun, benim de geldi amına koyayım.
Oy şu spray'in klaslığa bak be. Bir tane hemen çaldık.
Ne büyük kötü.
on numara oldu. Ya on numara support oynuyorum.
Gözlerini kapatalım.
Kapat kanks.
Burası.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Görevin daha... Bırak bırak bıçaklayalım. Birazdan ki...
Az kalsın s**yordu kanka, o yüzden vurdum. on numara yalnız aim'in klaslığı kesti.
Dolduruyorum.
Dereceli sandım beyler. Çok özür dilerim. Size derecesiz oyunu dereceli diye nasıl yuttururum bilmiyorum, düşünmem lazım.
Ya şu hareketlerin YouTube'a düşmeyeceğini bilsem ben de yapacağım da şunları.
Ben yıprandım. Ve rakibi götten s**tim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you
Hayat ol ya. Of. Hadi o zaman. Yap lütfen. Al o zaman size.
Berk benim yaramı yesin.
Hadi go.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.